Merhabalar, Online Almanca YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde 10 Almanca gramatik kuralını öğreniyoruz. İlk kuralımız fiilin pozisyonu ile ilgili. Bildiğiniz üzere fiil Almanca'da her zaman ikinci pozisyonda bulunur. Örneğin ich habe gestern im Park Fußball gespielt. Dün parkta futbol oynadım dediğimizde haben fiili ich öznesine göre ikinci pozisyondaki yerini almıştır. Ama bunu biz cümlenin ögelerini yer değiştirdiğimizde haben fiilinin yerinin yine değişmediğini görmekteyiz. İkinci kuralımız cümleleri olumsuz yapmakla ilgili. Almanca'da cümleler kein ve nicht ile olumsuz yapılır. Kein ismi olumsuz yaparken nicht ile ise fiili olumsuz yapar. Örneğin ich habe keine Zeit, zamanım yok derken biz burada ismi olumsuz yapıyoruz. Die Zeit olduğu için keine Zeit dedik ve ich habe keine Zeit derken zamanım yok demiş olduk ve ismi olumsuz yaptık. Sie spricht nicht Spanisch derken o İspanyolca konuşmuyor derken ise sprechen fiilini yani konuşmak fiilini olumsuz yapmış olduk. Üçüncü kuralımız soru yapmak. Almanca'da soru yapmak birçok gramatik özelliğe göre daha kolay. Sadece ve sadece fiili başa alarak soru cümlesi yapabiliyorsunuz. Örneğin ben bir araba aldım derken ich habe ein Auto gekauft diyoruz. Burada haben fiilini başa aldığınızda hast du ein Auto gekauft, sen bir araba aldın mı derken soru cümlesini kolaylıkla yapmış oluyorsunuz. Hast du ein Auto gekauft? Ve geldik dördüncü gramatik özelliğimize, soru cümleleri. Soru cümleleri Almanca'da özellikle W-Fragen dediğimiz wo, nerede veya kim, wann, ne zaman, was, ne veya wie, nasıl gibi W-Fragen dediğimiz soru kalıplarıyla rahatlıkla yapılabilir. Bu kalıplar cümlede bulunurken her zaman W-Fragen dediğimiz bu kelimelerle başlamak zorundadır. Örneğin was ist das? Bu nedir? Woher kommst du? Nereden geliyorsun? Veya wann kommst du? Ne zaman geleceksin? Wie heißt du? Adın nedir? Gibi soru cümlelerinde hep W-Fragen ile başlarız. Ve beşinci kuralımız sıfatların sıralaması.
Almanca'da cümle içerisinde sıfatlar belirli bir kurala, özelliğe göre sıralanır. Örneğin "Das ist ein schönes, großes, neues Haus" dediğimizde bu güzel, büyük, yeni bir evdir demiş olduk. Burada ein belirsiz article, schönes ikinci sırada, großes büyüklük ifade ediyor üçüncü sırada ve yeni veya eski olma durumu, yaşlı veya genç olma durumu dördüncü sırada yazılmış. Bunun 7 sıralama kriteri var. İlki, belirsiz article varsa bu ilk sırada yazılır. Örneğin ein, mein, kein gibi. Veya belirli article varsa der, die, das gibi veya diese, dieser gibi belirli artiküller varsa ikinci sıradaki yerini alır. Eğer cümlede boyut ve şekil ifade eden bir özellik varsa groß gibi, klein gibi veya yuvarlak, rund gibi ifadeler varsa bunlar üçüncü sıradadır. Yaş varsa boyuttan sonra gelir dördüncü sırada, örneğin alt veya jung gibi, eski, yeni veya yaşlı, genç gibi. Renkler varsa beşinci sırada yer alır. Eğer menşe varsa, yani insanların geldiği ülkeler varsa Türkisch, Japanisch, Amerikanisch gibi bunlar altıncı sırada veya yapıldığı malzeme varsa örneğin ahşap, metal veya ipek gibi bunlar da son sıradaki yerini alır. Örneğin Der große alte runde türkische Teppich dediğimizde büyük eski yuvarlak Türk halısı demiş oluyoruz ve dikkat ederseniz groß ifadesi ikinci sıradaki yerini almış oldu. Evet, online Almanca kanalında 10 altın gramatik kuralını işlemeye devam ediyoruz ve sıfatların sıralaması demiştik. Güzel, küçük, mavi ev derken ein schönes, kleines, blaues Haus diyoruz. Das Haus, ev, blaues Haus, mavi ev, kleines Haus, küçük ev demiş oluyoruz. Das Haus olduğu için hepsinin sonuna s geldiğine dikkat edin. Das'taki s sıfatların sonundaki yerini almış oluyor. Altıncı özelliğimiz, altıncı kuralımız akuzatif. Akuzatifi bilmeden Almanca'ya başlamak veya ilerlemek gerçekten çok zor bir hadise. İsmin i hali demek akuzatif, datif ise ismin e hali demek. Bu ikisi gerçekten ve gerçekten Almanca'nın bel kemiğini oluşturuyor. Bu ismin i hali dediğimiz akuzatifte Der artikeli den oluyordu. Diğerleri sabit kalıyordu. Örneğin wir kaufen einen Tisch. Biz bir masa alıyoruz. Wir kaufen einen Tisch. Çünkü der Tisch. Veya ich habe den Mann gesehen. Ben adamı gördüm derken de ismin i halini kullanmış oluyoruz. Yedinci özelliğimiz ismin e hali dediğimiz datif özelliği. Datifte artikller tamamen değişiyor. Akuzatifte sadece der artikelına sahip olan isimlerde değişiklik vardı. Der'lar den oluyordu ama datifte der artikeli dem oluyor, die'ler der oluyor, das'lar dem oluyor, çoğul olanlar ise den oluyor. Dikkat ederseniz tamamı değişiklik gösterdi. Örneğin Ich gebe dem Lehrer ein Buch. Öğretmene bir kitap veriyorum derken der Lehrer'ı dem Lehrer olarak datif yapmış olduk. Sekizinci kuralımız yan cümleler. Yan cümleler artık A2 seviyesinden sonra başlayan gramatik özelliği. Örneğin ich gehe ins Bett, weil ich müde bin. Yatağa gidiyorum çünkü yorgunum diyoruz. Burada iki cümleyi biz her zaman bağlaçla bir araya getiriyoruz. Yan cümleler ana cümleye Almanca'da bağlaçlarla birbirine bağlanılır. Örneğin burada weil bağlacını kullanmış olduk. Das da yine yan cümle bağlacıdır. Buralarda fiilin sona gittiğine de dikkat etmek gerekiyor. Ve geldik 9. özelliğimize. 9. özelliğimiz düzensiz fiiller. Düzensiz fiiller en meşhur olanı sein fiili olmak ve bu fiillerin fiil çekimini maalesef ama maalesef ezberlemekten başka bir yol yok. Çünkü çok farklı bir fiil çekimi var. Ich bin, du bist, er, sie, es ist, wir sind, ihr seid, sie sind. Görüldüğü üzere sein fiili örneğin çok ama çok farklı bir fiil çekimine sahip. Evet, 10. özelliğimiz fiiller neye göre çekilir? Zamana göre çekilebilir ve kişiye göre çekimlenebilirler. Fiil çekimlerini kelime ezberlerken, fiil ezberlerken fiil çekimiyle birlikte çalışmakta, ezberlemekte ve örnek cümle kurmakta fayda var. Almanca'da en zor olan kısım da zaten bu. Örneğin essen fiili düzensiz bir fiil. Ich esse, du isst. Er, sie, es isst. Wir essen, ihr esst, sie essen. Ben yiyorum, sen yiyorsun, o yiyor. Veya geçmiş zamana göre çekimlersek ich habe gegessen, ben yedim. Du hast gegessen, sen yedin. Er, sie, es hat gegessen, o yedi şeklinde ilerliyor.
Evet, geldik sıra sizde sorusuna, sizin sorunuza. Ihr nokta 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 keine Angst. Ihr nokta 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 keine Angst. Burada boşluk olan yere hangisi gelecek? Yorumlara bekliyorum arkadaşlar. A. Haben dedik, B. Hast dedik, C. Habt dedik, D. Habe. Haben fiilinin fiil çekimine göre oluşturulmuş bir soru, daha doğrusu cümle örneğiydi. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere.